Bahsetme.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz star hediyemi açmam gerçekten çok az kaldı. Onu açıp buna gelebildiğim kadar geleceğim arkadaşlar. Kupa kasabildiğim kadar kasacağım. Bu arada Erva da var yanımızda. Merhaba da Erva.
Merhaba arkadaşlar.
Ha evet arkadaşlar. Erva istersen sen de gelebilirsin.
Tamam.
O da menüdeymiş mesela. Gel hadi.
Şu an savaşı katıldım.
Ha öyle mi? <laughs> Şansıma bakın arkadaşlar. Bile bile yapıyor olabilir çünkü Erva bir aralar beni pek sevmiyor. Bana hiç sevmiyor yani, böyle dalga geçiyor. Kötü diyor.
Onlar değil de yani.
Arkadaşlar gıcık yani. Anladınız siz ya.
Ama çekemedik ki hiç video.
Anladınız arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar. Şimdi videomuza şimdi geçtik. Ben Frank'im arkadaşlar. Şu an görmüş olduğunuz gibi. Frank'im oldum bu arada. Erva sen savaşıyorsun ya, susabilirsin. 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 Arkadaşlar şimdi Brock olan var. Kolay olabilir ama şu Piper hariç arkadaşlar. Piper gerçekten güçlü olabiliyor. Piper'a savaş saldırmadan kaçırdım arkadaşlar. Piper bana saldırıyor değil mi şimdi? 3000 canınla bana saldırmaya çalışma canım benim. 3000 canım var zaten. Allah. Neyse arkadaşlar onu biri öldürür diyerekten devam edeceğim ben. 3 savaşçı kalmış. Yani Piper buradaysa. Griff de burada. Piper'la Griff vs atarsak kim kazanıyor? Sıkıştır arkadaşlar, sıkıştır, sıkıştır, sıkıştır. Of. Çok kolay bir şekilde kazandım arkadaşlar. Hiçbir şey yapmadım neredeyse. 10 kupa buradan kazandım. Bakalım ne kadar aldım arkadaşlar. Koş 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 koş. Bir iki tur oynamam gerekiyor galiba arkadaşlar. Onun için çok az var. Ya 20 ya da 10. Az önce yaptığım gibi yapacağım. Beri bana saldırmaya kalktın değil mi?
Arkadaşlar Berry'den zor kaçtım derken bu sürprizi pek sevmedim ama. Şuradan ultimizi de şöyle hop diye kullanayım. Şunu durdurduysam aldım. Bir bu kaldı arkadaşlar. Şunu da alayım bir. Sen git ya. Hah, bıktım. Neymişsin böyle? Ne kadar uslu bir çocuk değilsin. Yaramaz çocuk. Nasıl yenildim ya? Ama ben öldürdüm onu. Neyse arkadaşlar, gene de kazandım. Biraz kupa aldım en azından. Bir tur daha atayım. Bir tur daha atmam istedi arkadaşlar. Erva, tabletinin şarjı kaç? iPad'in.
Var da dur da.
Söyle be.
31 daha dur.
E benim şarjımın 38. Bana vereceksin 40 olunca. Shelly'e saldırı, Shelly'e saldırı, intikam. O arkadaşlar ilkinden kaybettim. Çok kötü oldu bu. Bir tekrar daha oynayalım arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar şimdi ben bu aralar susacağım. Sadece izleyin, tamam mı? Arkadaşlar yenildim ya. Gene kupa kaybettim. Ne oluyor ya? Şimdi ben burada susacağım arkadaşlar. Siz sadece izleyin.
Arkadaşlar kazandım sayılır. Gene de artık 5 kupa aldık. Şimdi çıkayım. Gelen kupalarımı niye alamadım?
Bilmem.
Tekrar oynamak zorundayım ya. Üf, arkadaşlar tek kişi bile sıkıntı, bayağı sıkıntı. Arkadaşlar bu aralar kaybetmeye başladım ya. Baksanıza kupa kaybediyorum. Ben bunu çok almak istiyorum Carl'ı.
Sen şu an ne açıyorsun ki?
Carl'ı.
Ben de gene iyi.
Max. Spike.
Arkadaşlar şimdi bunu Edgar'ı mı seçtim? Edgar'ı mı seçeceğim? <laughs> İster şey hediyemi alınca zaten videoyu kapatmayı düşüneceğim arkadaşlar. Bonnie ile arkadaş olacağım. Bu ne? AFK galiba. Hemen öldürdüm. Hey vahşi. Ne vahşi planlar düşünüyorsun? Hala. Oh. Zar zor kazanıyorum arkadaşlar bu arada. Arkadaşlar aldım bunu. Yenildim ama gene de ikinci olmama rağmen iyidir arkadaşlar. Artı 8 kupa aldım. Şimdi çıkış diyeceğim. Aldığım o kupalarla açmak üzereyim. Kimse yok. Tekrar oynayacağım arkadaşlar. İnşallah bunu da kazanırım ve sonra en güzel an. Uf! Ayıcıklarına yardım et bu ayıcık saldırsın orada.
Ay. Gol etme, gol etme, gol etme.
Ay. Şu ayıcık. Ayı. Arkadaşlar öldüm gene ya. Gene kupamı alacaklar ya. Saklanmayı düşünüyordum. Tekrar oynayacağım.
Hiç sevmiyorum arkadaşlar. Of, Yuko'nun moru harikaymış asıl.
Ben de şunların gol atmasını hiç sevmiyorum.
Üf, Erva şu ayıcığını alır mısın yatağımdan?
Gol atmalarını hiç sevmiyorum ya.
Kaybedince tabii sevmeyeceğim. Beni görmüyorlar. Carol is my name. Çok fena yenildim. Biliyor musunuz arkadaşlar? Ya gene 8. oldum. Şimdi tabletimi Erva'ya vereceğim. Başka dünyaya geldim. Kanki. Ver. Oo, savaş da böyle mi? Oo, çok güzel bir harita. Bayılıyorum. Dünyanın en güzel oyunuymuş bu.
Arkadaşlar.
Atla. Kazandık.
Arkadaşlar şimdi denemeye çalışacağım. Biri var ya.
Ne ara öldün? Çok fena kupa kaybettirdim bu seferkinde. Tekrar oyna.
Bu kimdi ya?
Erva saklanmaya çalış.
Larry ve Larry mi? Öyle bir şeydi.
Larva Larva çok güçsüz bu karakter.
Tamam bekle. Ha, tamam. Şimdikiler oldu.
Bibi varsa öldürür bir.
Aa. Arkadaşlar yenildim ya. Neyse.
Teşekkürler Erva. Yenilmiş. Kaç kupa kazandık?
Ben bunu hiç kazanamadım.
Çimenlikten ilerlerken gördüm birilerini orada karıldı. Lan.
Gittiler arkadaşlar, onlar da. 4 savaşçı kaldı. Özellik bastım arkadaşlar. 9, 14 jeton almışım yani toplam. Alacakmışım arkadaşlar. Allah Allah arkadaşlar, bu arada çok gıcık bir şey var. Aldığım kupaları bana vermiyor ya. Tek atıyor. Arkadaşlar tek atarken onu zar zor aldım resmen. Arkadaşlar 6. oldum. Ama inşallah kupa verir. -1 kupa gitmiş. Arkadaşlar bu aralar çok sıkıntılı olmaya başladı. Karakterimi bir bul yapayım arkadaşlar. Bulla iyi oynadığım için alabilirim. Arkadaşlar daha ilkinden öldüm ya. Çok sinir ediyor bu oyun beni. Bir kere daha gireceğim arkadaşlar. Mac var arkadaşlar. Mac. Mac yanımda büyük ihtimal.
Oh. <gasps> Arkadaşlar Meg kaç. Meg'den kaçıyoruz arkadaşlar. En tehlikeli ve en korktuğum karakter Meg'tir. Meg'le baş başa kaldım. Gaz bulutlarından öldüm arkadaşlar. Meg'i yeniyordum. Tamam. Aldım en azından biraz. Aldım kupalar. Bir tur daha diyor arkadaşlar. Bir tur daha diyor. Birkaç tur daha atacağız. Hadi bakalım. Ah. Aa, arkadaşlar Stu çok güçlü. Ne olur yapma Stu. Arkadaşlar Ervay çift hesaplaşmaya girsek bana yardım eder misin? Sürekli kaybediyorum.
Tek hesaplaşmadan çık.
Tamam. Çıkıyorum. Bekle. Çıktım. Gel. Nerede dedin ya? Şimdi direkt hazır bas.
Bununla mı oynayacaksın?
Evet. Sen mi oynayacaktın da?
Yok.
Hayır hayır hayır. O olmaz. Arkadaşlar Ervan'ın EMZ ile bir oynayışı var. Bunu Eymen'le videomuzda da şey yapmıştık. Çok kötü oynuyordu arkadaşlar. EMZ ile çok kötü oynuyordu.
Hiç geliştirmemişim mi?
Erva o çimenliği de gerçekten kırıp da şeyi alman daha kötü ya. Ben niye kendim oynayamadım ki? Böyle daha kolay kazanmam.
Çık kaçsana aradan.
Erva niye kaçayım ya? Senin yüzünden ölüyorum. İster misin artık? Ben kendi mücadelemi kendime ölçebilir miyim? Yürüyüşe bak ya. Bununla kaybeder. Lola var ki.
Uf, öldüm. Onu öldür. Niye bekliyorsun? Koş öldür onu. Lola'yı öldür. Lola öldü.
Öldüremem. O kadar kişi var.
2, 1. Dayan.
Sıra sende.
Kaç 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 kaç. Hayır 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 hayır. Zehir olmaz. Uf, neyse arkadaşlar. Üçüncü olmak değildir. Kupa aldık mı? Aldık vallahi aldık.
Kaybettik.
Aldık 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 hadi. Artı 3. Bir tur daha diyor. Ama Emz olmaz. Tamam. Edgar olur. Frank de olur. Tara hiç olmaz. Olur. Taramalı. Geliştirdiğine eminsin değil mi?
Ay, oynayabiliyorum.
Arkadaşlar çok zor.
Oynayabiliyorum.
Sürekli kaybediyoruz.
Arkadaşlar ya sürekli kaybediyorum. Neyse şunu alalım. Taramalı. Arkadaşlar ya. Ne yapsak ki? Tövbe estağfurullah. Kutular nerede? Bize de hiç kutu bırakmamışlar.
<clears throat> Ay. O ses kimden geliyor diyorum. 8 bit vardı ya yanında. 3 takım kaldı kala kala. <gasps> Bu yazıyı hiç sevmiyorum.
Neredeler ki?
Yürüyüşe bak ya tadış. Buradaymış. Erva öldüm ya arkadaşlar.
Tamam.
Arkadaşlar çok iyi bir oyun.
Anne.
Kaybettik öyle mi?
Kaybettik.
Tamam artı 7 kupa arkadaşlar, bu da iyi.
Kupa. Tekrar
Çık dedim ben. Aa arkadaşlar geldi ve sonunda zar zorluğunu aldım derken niye gitti bu ya geriye? Zar zorluğuna star hediyemi de aldım arkadaşlar. Şimdi açacağım. Arkadaşlar açacağım. Arkadaşlar açacağım da. Arkadaşlar şimdi star hediyemi açacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi açacağım. Hayır ya, gene Ender geldi. Oo, 20 mücevher arkadaşlar, bu da iyidir. Az önceki türkü de filmden geldi ya.
Ben şunu alacağım ya. Şunu.
Ne? Edgar o kostüm al hadi arkadaşlar da görsün. Videoyu bitirelim. Al hadi arkadaşlar görsün. Tamam al. 8 elmas diyor. Ben de aldım ya.
Yo yo. Ne?
Ben de aldım ya. Bu da değil. Şey aldım ben. Bibi mi aldım Bibi?
Ya işte ben
Öbür kostümlerini al Bibi'nin. Edgar'ın.
ama emin değilim tam ya.
Ha bunu al. Bu çok iyiymiş. Arkadaşlar. Erva gösterecek mi?
Arkadaşlar size kostümümü göstermek için video çekerek alıyorum.
Aldı arkadaşlar. Şimdi artık Edgar'ı alınmış bulunmakta. Bunu mu aldın?
Evet.
Ben öbürünü demiştim sana.
Öbürünü alamadım.
Spider Edgar. 8 elmas verecektin.
Maalesef yaptım. 8 elmas mı?
Neyse o zaman evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Neyse bu kadar.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp aşağıdan bedava bir şekilde kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar bekleyin. Başka bir şey kostüm alabiliyorsam alacağım.
Alırsan elmasla alırsın.
Yok şu an.
Nita'ya. Benim Nita'ya bir kostüm mü geldi? Arkadaşlar yanlışlıkla tableti kapattım.
Aa senin şey var bak. Aa.
Nerede şu? Nita nerede?
Abiminkine bak ya. Seninki de bu. Arkadaşlar bulamadım ya.
Arkadaşlar bana şu geldi diye hatırlıyorum. Şu. Yanlış hatırlıyormuşum. Birine kostüm geldi de kime?
Daha fazla elmas istiyor.
Aa valla şey Jackie'yi alabiliyorum. Ama dur, başka bir şeylere de bakalım. Ya da biriktirip başka bir şey.
Jackie'yi alsana, Barley'i alma. Barley var. Carla. Carl is my name.
Dur.
Jackie.
Ustalık diyelim. En fazla oynadıklarım bunlar.
8 mi al?
8 bir ki kötü bak, yeşil. Düz yeşil sadece. Karına bakalım.
Karlarda en sonda bir şey var da bu ne lan? Bu ne arkadaşlar? Bu çok kötü ya.
Onlar da spor. Arkadaşlar elmas mı biriktirsem ya?
Ero Jackie'yi al ya.
Arkadaşlar aldım.
Jackie'yi de aldı. Vallahi aldı arkadaşlar. Neyse o zaman evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Umarım videomuzu beğenmişsiniz. Beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Jack'ime bakın.